Kuruluş Osman dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Alaaddin'in aşkını annesi Bala Hatun görüyor ve bu aşk Alaaddin'in faydasına ya da zararına olsa da Bala Hatun oğlunun her zaman yanında duracak gibi gözüküyor. Ona doğruyu söyleyecek, yanlışıyla ayırt ettirmesini sağlayacak bir Bala Hatun görmeyi beklerdik. Malhun Hatun Orhan'ın aşkını önemsemiyor. Onun için önemli olan devletin ne durumda olacağı. Ama Malhun Hatun Orhan Bey'in yanında olarak ona yardım etmeye ve Holofira ile birlikte olmasını sağlayacak. Malhun Hatun şu an için aşk evliliği yapmadığından dolayı oğlunun da aşkına önem vermiyor. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.